Yes be.
Ah.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tek tabanca. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Tek tabanca.
Bomba! Rengarenk. Biri git.
Tertemiz.
Yolda. Çanta yolda. Kafadan. Çaktım.
Düşman görüldü.
Bomba! Tut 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 tut. Rengarenk.
Kanka ona uğraşmasaydın. Tamam helal.
Bir düşman kaldı.
O da orada. Lan
Bomba! İyi döşemişler.
helal.
Bomba! Sağ ol. Ah.
Mid var, B var.
Çok net. Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız? Paramparça.
Spike ortada düştü.